Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyorum. Arkadaşlar bu arada bu çektiğim uygulamanın adı sol, yani bana göre sol, sol alt köşede görebilirsiniz Mobizen. Bu arada arkadaşlar nasıl bu böyle şey profiline değiştiriyorsun dersiniz. Böyle üzerine basıp, yani şu an kayıt esnasında olduğum için göstermiyor. Şey böyle sarılı 4 veya 3 nokta mı ne olacak böyle kare şeklinde. Ona basıyorsunuz. Sonra yukarıda, en yukarıda ayar işareti olacak ve köşesinde N harfi olacak. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra böyle ilk başında gülen yüz olan bir tane emoji var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra oradan Mobizen, ama neyse arkadaşlar, ben köşeye onun videosunu koyarım. Arkadaşlar şimdi amacım hastanenin gizli yerinde lan hoştu lan. Arkadaşlar gül veriyor. Deli manyak. Ay hoştu lan. Bir güzelim diye mi? Tamam tamam. Tamam kardeş. Tamam bebiş olayım. Bebiş olunca ne yapacak çok merak. Zor. Bu arada kızmış arkadaşlar. Hadi lan. <laughs> Yemin ediyorum kız arkadaşlar. Aha bak peşimi bıraktı. <laughs> Ev çıkarmalıyım hemen. Banlamam lazım onu. <laughs> O sırada ben banlamam lazım. Ay. Ay yanlış yere gidiyor. 2 yıl geçer ve ev hala yüklenmez. Hadi. Kapanmıyor hocam. Ay şimdi ondan kurtulduk ya. Dur perdeleri kapatayım, bir daha gelmesin. Tamam şükür. Evet şimdi arkadaşlar ben ne yapacaktım lan? <laughs> Neyse ne yap? Ha doğru. Hemen ışınlanalım.
Hastane nerede hocam? <laughs> Şuradaydı. Okulun yanında. Video şimdiden 3 dakika olduysa bu video kaç dakika olacak acaba? Heh, böyle şükürler olsun. Ay Allah kahretsin. Heh. Şimdi bu <laughs> envanterime merdiven almam lazım. Ha, dur gerekmiyor. Arkadaşlar geldi. Ay ya. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben neden merdiven lazım dedim. Buraya merdiven koyarak şuradan da girebiliyoruz. Ay tövbe tövbe yarabbi ya Resulallah, ödüm koptu lan. Pat diye çıkılır mı karşıma? Hemen. İnşallah öcüm çıkmaz. Oha tekte atladım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Ha o kadar korkulacak bir şey yok. İnşallah buraya oturuyor. Oturulmuyor. Hayalet çağırsam mı? Yok o zaman daha çok korkuyorum. Ha silah alınıyor. Öcü çıkarsa bununla vururum. İyi. <laughs> Ana burada öcü var ula. Zor. Hemen. O zaman 24 saatimiz başlasın. Buraya şimdi çadır kuracağım. İnşallah korkmayız. Ben buradan korkuyorum genelde ama artık korkmamaya çalışacağım. İnşallah öcü kılığında birisi gelmez. Yoksa ben daha çok korkuyorum. Tamam oldu. Ay çadırımın içine sandalye giriyor. Bu kadar iğrenç bir gün olamaz. Bir dakika çadırımın kapısını da kapayım da o kadar korkmayak. Yalnız pek kapısı arkası.
Tamam, artık tepeden de açık olsun, o kadar da değil yani. Of, o zaman başlayalım. Ben envanterden yemek alırım çünkü yanıma yemek almadım. Şu gece olmuş mu arkadaşlar? Gece sanırım. Gece olduğu için arkadaşlar pijamamızı giyelim hemen. Hemen. <laughs> Arkadaşlar bu ördek sesliymiş. Bu sefer aynı pijama partisindeki pijamayı giymeyeceğim. Tövbe estağfurullah. Şu bak, bu en mükü. Kromi. Ana tamam, bunu giyeceğim. Evet. Bu arada arkadaşlar Kromi demek o Kromi. Ana la, çok tatlı. La mühla. La mühla. Doğru düzgün pijama altı bulamadım. Neyse şu morlu güzel en az. Ay bu değil. Heh, bu. Hadi bakalım. Ha, kutumuz buradaymış. Kutumuzu göremedim bir anda. Kapımızı pardon. Keşke buraya oturabilseydi. Neyse arkadaşlar ben biraz acıktım hemen. Bakayım neler varmış. Su ve ne alsam? Pankek. Pankek nam nam nam. Bir de su içeyim biraz. Ağzım kurumasın. Dünyanın en güzel günü olabilir. Birazcık korksam da. Öcü değil mi lan o? Allah kahretsin, yanlışlıkla envanterden tekrar almalıyım. Bu sefer şunu alayım ki silah şeklinde. Ay yerleri değişti ya, şey karıştırıyorum artık.
Arkadaşlar, benim eskiden favori silahım buydu. Artık bu. Bir dakika. Fener de alayım. Ya da pankeke gerek yok. Pankek yerine fener alayım arkadaşlar. Ay arkadaşlar, size de bir aydınlanma gelmedi mi? Bakın ne kadar karanlık. Oha. Tipim daha çok göründü. Tipim nasıl? Ay tövbe estağfurullah. Arkadaşlar, bu arada böyle ay göze giriyormuş gibi yapınca hani böyle şeffaf oluyoruz ya. Şeffafken kıyafet değiştirme yerine basınca da şeffaf oluyor. Ay tövbe estağfurullah. Ödüm koptu. Hemen fener tutmayacağım. Çünkü bir gün hayvanat bahçesi diyorum, ne alaka. Luna Park'tayken, Luna Park değil mi? Aqua Park ha, evet, Luna Park'tayken yani korkusuzdum. Yani tabii ki de oyunda falan öcüme çıkarsa korkmuyordum. Yani kocaman fareden kaçıştan da korkmuyordum mesela. O yüzden ondan da korkmam diyerek girmiştim. Girince asıl o zaman zor etmeye başladım. Ondan sonra o kadar korktum ki annemin göğsüne lan neresi he, omzuna böyle yüzümü dayadım. Kafamı daha doğrusu. Ondan sonra annemden telefonun fenerini açmasını istedim ki daha net görebileyim. Ama o zaman, asıl o zaman çok kötüydü. Kötüydü. Çünkü etraftaki korkunçluklar daha çok <laughs> göründü. Bu o kadar komik bir anımdı ki onu unutmuyorum, unutamıyorum da. Neyse arkadaşlar, videom biraz kısa olmuş olabilir ama hatta siz de görüyorsunuz video 11 dakika olmuş, şimdi 12 dakika olacak. O yüzden bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. <laughs> Her zaman bunu yapıyorum. Bu sefer tekte olsun mu olur? Hoşçakalın. Tekte oldu bu arada.